Öyle bir tutku ki bisikleti enstrüman olarak kullanan, onsuz yaşayamam diyen,
Tabii bisikletsiz olmaz yani.
uzun uzun hayran hayran bakan.
Keşke benim olsa diyor musunuz?
Hem de nasıl.
Türkiye'de araba tutkunları kadar bisiklet tutkunlarının da sayısı hiç az değil. İşte bu yüzden İstanbul Yenikapı'da başlayan bisiklet fuarına ilk günden ilgi yoğundu.
Yerli yabancı markalar, çeşit çeşit bisikletler, her keseye uygun modeller. Bisiklet tutkunları, İstanbul'da bisiklet fuarı başladı. Meraklılarına duyurulur.
İzmir'den geldim ben, fuar var diye.
Fiyatlar beş yüz liradan başlıyor, çıktıkça çıkıyor.
Mesela bu bisikletin fiyatı sekiz bin euro. Neden?
Sanat. E, hafif, karbon e, ve pahalı malzemelerden üretilen bir bisiklet. Onun için bu pahalı.
Araba fiyatına bisiklet olur mu canım demeyin, oluyor. İşte bu bisiklet tam tamına altmış beş bin lira. Fuarın en pahalı bisikleti. Dedim ki ben şu bisikleti bir süreyim, şu keyfi bir tadayım dedim ama dediler ki sadece altmış beş bin lirayı verene pedal takıyoruz. Pedalı yok.
Çünkü son derece özel bir bisiklet. Tamamen karbon malzemeden imal olan bir yarış bisikleti.
Elektrikli, nostaljik bisikletler, farklı farklı modeller.
Bu ne bisikleti? Tekerleri çok kalın.
Kumsalda, plajlarda ve kışın karda.
Ne kadar peki bu bisikletin fiyatı?
Bu fiyatı iki bin beş yüz lira.
Bisiklet fuarı bir Nisan'a kadar Yenikapı'daki Avrasya Gösteri Merkezi'nde ücretsiz ziyarete açık olacak.